Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere armut analiziyle karşınızdayım. Armut röportajı zaten kanalda mevcut. Hemen dedik Dünya Şampiyonası'nın başlamasına bu kadar az kalmışken hemen bir de Türk temsilcilerimizin de analizlerini yapalım dedim. Büyük ihtimal Galatasaray'dan da birilerinin analizini yapacağız. Closer analizi yapacağız. Hepsinin analizi gelecek yavaş yavaş. Ayın 5'inde de Dünya Şampiyonası başlıyor. Bu arada gözüm, sağ gözüm, şu gözüm biraz kızarık. Kusura bakmayın, böyle çok kaşıdım. Garip oldu biraz gözüm. O konuda da soranlar olacaktır diye düşündüğüm için onu da açıklayayım. Bir şey daha söyleyeceğim. Koridor aşaması başladı, durdurayım. Arkadaşlar ben biliyorsunuz ki 8 milyon TL'lik bir evin analizine gittim. Evi analiz ettik, evi gezdik. O videoda yakında kanalda, haberiniz olsun, 2-3 gün içerisinde kanalda video bana ulaştı. Editörüme gönderdim. Ufak tefek ayrıntıları düzeltip hemen videoyu paylaşacağız. O konuda da sabırsız olmayın. Yakında geliyor. Şimdi arkadaşlar Fiora seçtim. Armut biliyorsunuz ki Fiora çok fazla oynuyor. Jayce zaten hani Armut'u Jayce'le çok izledik son dönemde. O yüzden analiz etmek istemedim. Normalde Wukong istiyordum ama Wukong oynamamış son dönemde. Sonra Gnar'a baktım. Gnar da çok oynamamış. Sadece bir tane maçı vardı. Ben de dedim ki Armut Fiora'sı iyidir. Armut Fiora'sını analiz edelim. Bu arada Yorick'e karşı fena bir eşleşme değil Fiora. Hani Yorick'i darlayabilen bir eşleşme. Gördüğünüz gibi. Bakın burada minyonların tecrübe puanını aldı ama altınını almadı. Adamı darladı, rakibini darladı. Bu daha önemli bir şey. Yani orada kazanacağı 24 altın, işte atıyorum 28 altın, 24 diyorum. Hani iki tane minyondan ama takas kazanıyor. İşte rakibini mesela atıyorum minyon dalgası biriktiriyor. Kule altı yapabilir vesaire. Adam hani rakibi hata yaparsa falan filan. Bunlar önemli şeyler. Ha, minyonları kaçırması %100 doğru mu? Değil. Ama yani onu yaparken emin olun o an bir sürü şey düşünüyor kafasında. Ulan ormancı gelir mi üst koridora? İşte üst koridora kule altı yapar mıyız? Normalde siz bu kadar minyon dalgası biriktirdiğiniz zaman rakip üst koridor veya rakip koridor diyeyim, her koridorda böyle sizinle takas yapmak istemez. Çünkü bu kadar minyon varken kule altı yerseniz çok büyük sıkıntı yaşarsınız. O yüzden de genelde oyuncular bu kadar minyon varken takas yapmaz. Şu an mesela Armut yapabilirse 1v1 dive atabilse 1v1 kule altı yapıp gerekirse kendi de ölüp rakibini öldürmeyi tercih ederdi. Ama Fiora ile şu an Yorick'i öldürmesi çok mümkün değil. Oo, Yorick güzel üste dönüşü bozdu. Şu an bu Yorick'in üste dönüşü bozması demek aslında şunu, mesela Fiora üste dönerken, yani Armut dönerken şunu düşünüyordu. Ulan base atayım atıyorum. Bir tane daha Doran kılıcı alayım. İşte bir tane bot artı ne bileyim uzun kılıç artı işte totem alayım falan. Öyle hani ufak base'ler atılabiliyor koridorda. Çok fazla minyon biriktirdiyseniz bunlar önemli. O üste dönüş gerçekten önemli. Mesela şu an normalde Fiora üste dönecekti. Yorick üste dönemeyecekti. Üstünden geldiği zaman Fiora eşya avantajı olacaktı. Ama şu an eşya avantajı falan yok. Hatta Yorick şu an üstün oynuyor derken bir baskın yedi Fiora.
Ama burada oy ölmedi. Güzel oynadı. Şimdi bak burada üsse dönüşü burada gerçekleştirdi ya Armut. Burada değil burada gerçekleştirse veya şurasında falan gerçekleştirse çalının çok büyük bir üstünlüğü olacaktı neredeyse. Ama burada Yorick'in de güzel bir oyunuyla üsse dönüşü bozup ormancısı da rakip ormancı da üst koridorda olduğu için burada Armut'un ışınlanı gitti diyebiliriz. Şimdi burada sıkıntı şu. Şimdi Armut buraya ışınlan attı ya. Çok fazla minyon var. Şu an Yorick'le takas atamaz. Neden? Çok fazla minyon var. Şimdi bak anlatıyorum. Çok fazla minyon var. Takas attı diyelim. Yorick %20 can kaçtı. Fiora da %30 oldu, 40 oldu. Yorick'in ışınlanı var. Yorick ışından atınca bu sefer ne olacak? Fiora'nın canı az. O yüzden mecburen şu an yediği baskından da dolayı orada üste dönemediği için minyon dalgası üstüne gelirken olan olaydan dolayı şu an Yorick istediği gibi üstüne dönecek ve ışınlan kullanmasına gerek kalmayacak arkadaşlar. Şimdi burada kulenin altında minyonları alıyor Armut. Şimdi burada Yorick için efsane bir olay oldu. Ne oldu? Minyonları çok rahat bir şekilde ittirdi. Baskın yemedi, darlanmadı. Minyon sayısında neredeyse eşit. Üstüne ışınlan avantajı var. Üstüne sıçra avantajı var. Yani şu an aslında koridor Yorick için çok güzel gidiyor. Ama dediğim gibi Ivern'ün kesinlikle ve kesinlikle üst koridora rotasyon yapması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü alt koridorda Lulu var. Karşıda da Zilean Xayah var. Yani Ivern, Lucian, Lulu, Zilean Xayah'ı öldüremezsin adam hata yapmazsa. Ama burada Fiora'ya oynasa Fiora ile Yorick'i de öldüremezsin belki ama Fiora'nın birebir de o alacağı üstünlüğü dersin ki Fiora agresif oyna kardeşim, ben arkandayım, rahat ol. Hani bu şey gibi, hani mahallede kavgaya gidersin, çocuklar bire bir teke tek atar ama sen bilirsin ki senin çocuklar orada bir mevzu olursa hani birileri karışırsa senin arkadaşlar gelecektir. Anladın mı? Onun gibi. Ivern bekler. Mevzu birebir atacaktır Armut. Sağdan soldan karışan olursa Ivern de girecek. Karışan olmazsa Ivern de karışmayacak. Anladınız mı? Zaten birebir de Armut ayıklıyor adamı. Mevzu bu. Şimdi buraya kule altı yapılabilir. Armut fark ettiyseniz sürekli koridoru ayarlıyor gibi. Yani minyon dalgasını ittiriyor. Bu arada ormanda bir savaş çıktı. Zed kötü yerde derken orta koridor ittirme gücü olduğu için yalnız bir dakika Ekko ufak bir hata yapmış olabilir. Orada ultisini kullandı Armut direkt. Ekko bayağı büyük, bayağı büyük bir hata yaptı burada Ekko. Şimdi bakın minyon sayısında Armut minyonları stackledi ve Yorick kule altında çok iyi bir minyon sayısına ulaşamamış. Şimdi minyon sayısında fark attı. Üstüne skor aldı. Mis gibi. Koridoru stackliyor bak. Sürekli stackleyebildiği zaman, yani biriktirebildiği zaman minyon dalgasını biriktiriyor. Dalgayı biriktiriyor. Büyük dalgayla adamın kulesinin altına gidiyor. Büyük dalgayı da adam karşılayamadığı için, dalga büyük geldiği için bu sefer ne oluyor? Adam minyon kaçırıyor veya adam fazla zaman kaybediyor o dalgayla. Sonra da o dalgadan avantajı sağlayan Armut gidiyor orta koridoruna, işte nehirde ormancısına falan yardım ediyor. Burada kırmızı güçlendirmeyi de Fiora kendisine aldı. Oo, şu an efsane işte durum. Şimdi bu arada Armut isterse bu minyon dalgası da şu an böyle ya, Minion Wave. Böyleyken yine az önce yaptığı şeyin aynısını yapabilir. Yavaş yavaş son vuruş yapar, koridoru yavaş yavaş ittirir ve otomatikmen yine kule altı pozisyonu veya minyon biriktiği zaman da rakibini kule altına sokup haritada görev yapabilir. Işınlan olsa ışınlan atabilir mesela. Alamet çıktığı zaman alamet alabilirler gibi gibi şeyler. Bakın son vuruş yapıyor yine derken Yorick'i orta koridorda gördü bakın. Pink geldi. Yorick orta koridorda gözüktüğü gibi Fiora da buradaki koridoru ittirmeye başladı. Şimdi bunlar spesifik şeyler işte. Hani anlık Yorick'i orta koridorda gördüğü için direkt olarak koridorunu ittiriyor. Bunlar önemli şeyler. Yorick herhangi bir şekilde orta koridorda daha fazla zaman harcayamıyor. Ve az önce dediğim gibi minyon dalgasını böyle ittiriyor. Burada kuleye vuramıyorsunuz. Çünkü Yorick çok güçsüz bir şampiyon değil. Hani tank olsa eşleşme gidip vurabilirsiniz. Ama Yorick böyle savaşçı bir şampiyon. Fiora'ya hasar vurabilir. Hiç gerek yok. O yüzden koridorunu ittirip totemini atıyor. Mis gibi. Şimdi istediği gibi baskın kurabilir. Baskı kurabilir pardon. Baskın kurabilir ne? Yalnız şu gerçekten Yorick'in şu ufaklıkları inanılmaz fazla hasar vuruyor. Yalnız orada ultiyi iki tarafta açtı. Oha! Oha! Bu ne lan? Abi gerçekten şu ufaklıklar var ya, acayip güçlü. Ve şu an büyük sıkıntı. Neden? Işınlanı yokken öldü Armut ve şu an Yorick'in hanımı da yanında. Otomatikmen kuleye vurabilir. Mesela plakası da var, şey de var. Tahribatı da var. Tahribat mıydı lan onun adı? Tahrip. Direkt iki plaka aldı. Şu an buna vurmayıp direkt üste dönmesi lazım Yorick'in. Aynen öyle yapıyor. Şu an Yorick gerçekten bir tık öne geçmiş bulunuyor. Fiora üstünlüğünü bir tık rakibe verdi. Şimdi diyeceksiniz ki abi Yorick vursa bir plaka daha alırdı. Işınlanı var. Adam ışınlanını buna neden kullansın? Burada bir plaka daha almak hani tabii ki kullanabilir. Kullanamayacak hani asla çok büyük hata diye bir şey yok. Işınlanı varsa o plaka için ışınlanını kullanmak istiyorsan kullanabilirsin. Ama genelde mantıklı değil. 160 altın için ışınlan kullanmak böyle durumlarda çok iyi değil. Çünkü o 160 altından çok daha büyük şeyler kazanabilirsin. Anladın mı? O ihtimal olduğu için onu cebinde tutuyorsun yani. Evet, burada Armut da plakaları alıyor. Oo bak. İşte bu sıkıntı. Şimdi burada bunu gördüğümüz için burada kesinlikle Yorick'in ışınlan atması gerekiyormuş. Çünkü iki plaka bak. Rakibi öldürüp iki plaka alan Yorick iki plaka verdi. Şimdi iki plaka vereceksen sen adamı öldürdüğünde sen iki plaka alma. Bir plaka alsaydı veya daha fazla bunu da alsaydı, 3 plaka alsaydı, ışınlan atsaydı, adama hiç vermeseydi o zaman çok öne geçmiş oluyordu. Anladınız mı dediğimi? Bunu da alacaktı, ışınlanını atacaktı. 3 plaka alıp ışınlanını kullanıp yapacak bir şey yok deyip ışınlanını atıp Yorick orada hiç plaka vermeyecekti Fiora'ya. Burada Yorick de 2 aldı, Fiora da 2 aldı. Şu an Armut için güzel bir senaryo.
Hiç fena değil. Şimdi farmda Armut önde olduğu için herhangi bir şekilde birebir de tırpanı da var. Tırpan bitimine yakın. Tırpan biterken birebir de bir skor alırsa Armut bu oyunda gerçekten bayağı bir öne geçecektir. Çünkü farm konusunda şu an iyi. Üstüne bir de tırpanı var. Tırpanı olduğu için biliyorsunuz ekstra ekstra altın kazanıyor. Bunu da söylemiş olalım. Bu arada Fiora Yorick eşleşmesinde Yorick galiba, hani baktığım zaman galiba Yorick fena olmuyor diyeceğim de hiç ormancısından yardım almadı. O yüzden de Fiora biraz sıkıntı yaşıyor. Mesela Jax Yorick'e karşı çok daha güçlü bir şampiyon. Onu da söyleyelim. Bunun en büyük örneği Punky. Punky bir kere Yorick almıştı 4. pikten. Yorick güçlüyken hatırlar mısınız bilmiyorum. 4. pik Yorick mevzuları olmuştu. Sonra karşı taraf Medlat'la Jax alıp Punky'yi biraz eskitmişti. Onun da analizini yaparız belki. Siz isterseniz yorumlara yazarsanız. Bu arada şu bak, şu ultisi Yorick'in gerçekten acayip güçlü. Önce bunu kesebiliyorsanız harbiden kesin yani. O kadar güçlü Yorick'in o ultisi. İnanılmaz kanser. Bakın şu an mesela hiçbir şekilde yaklaşamıyor çünkü ufaklıklar çıkmış. Orada hanımı falan var. Büyük sıkıntı yani. Burada farmlayacak. Ama zaten eşyaları aldıktan sonra hani bu tarz dövüşçü çarlar Yorick'e karşı kötü değil. Jax'tır, işte Fiora'dır falan filan. Birebir zaten duellocu şampiyonlar bunlar. Hepiniz biliyorsunuzdur. Şimdi seviye avantajı da oldu ufaktan. Bu arada rakibi hiç ışından kullanmadı galiba. Oo bak bak gördünüz mü? Ultisini önce kesti. Burada dalıyor ama manası çok da olmadığı için Vlad geliyormuş. O yüzden dalmış olma ihtimali yüksek. Ay, Ivern'ın skill tutmadı. Bu arada adam hayaletle de fena oynuyor ha. Hayaleti basıp yardırıyor falan. Bayağı garip bir durum söz konusu.
Kıvranışlarına bak.
Aha, ölüyor mu lan? Vallahi öldü. Süper. Oy, şu an işte bak 30 saniye ölü. Tahrip var. Direkt olarak Fiora bu arada kulelere gerçekten iyi hasar veren bir şampiyon. Burada bak işte en sevdiğim olaya geldik. Bakın daha fazla vurmuyor. Minyon dalgası var. Manası yok. Rakibin ışınını var. Azla yetinemeyen çoğu bulamazmış derler. Burada üstüne dönüyor direkt olarak. Çünkü oraya vursa, rakibi ışından atsa falan kendi ışından da gidecek. Üstüne belki üste dönemeyecek. Rakibine plaka verecek. Şu an bu yaptığı her türlü daha iyi diyebiliriz arkadaşlar. İki tarafta ışından kullandı. Ben şeyi merak ediyorum. Birebir de direkt olarak yendiği bir saniye, hani zamanını merak ediyorum. Bu arada tırpan 6 stack kala üste dönmüş. O biraz üzücü olmuş olabilir. Çünkü tırpan bitmiş olarak üste dönmüş olsaydı belki bir ufak eşya daha bitmişti. Oo, araba minyon kaçtı orada. O biraz sıkıntı. Şimdi Ivern gelmiş. İşte bunu diyordum. Bak Armut hani bir seviyeden beri bu minyon dalgasını hazırlıyor bu şekilde aslında.
Kule altı yapmak için veya kule altından rakibini uzaklaştırıp minyon kaybettirmek için. Ama Ivern alt koridoruyla oynadı. Tamam, alt koridor yendi bak. Alt koridor yendi, eyvallah. Ama bence doğru olan kesinlikle üst koridoru oynamaktı diye düşünüyorum. Çünkü alt koridor öldü ya. Abi Ivern, Lulu, Lucian'a ölüyorsa bir koridor, o koridorun kötülüğü. Onu da söyleyeyim size. Şu an Yorick çok fazla minyon kaybetti mesela. Onu da rahatlıkla söyleyebiliriz. Bakın burada çok fazla kaybediyor. Kuleyi almıyor. Burada zaten minyon dalgasını ittiriyor rahat bir şekilde. Olabildiğince Yorick'e minyon kaybettirmeye çalışıyor. Şimdiki minyon dalgasıyla gidip kuleyi alacaktır diye düşünüyorum. Burada Gromp var. Gromp'a da giriyor. Karşı orman darlamaya devam ediyor. Dakika 14, 140 farm. Bak bir kere geldi Ivern. Farm farkı kaç oldu? Tamam anneanne, uyandım, video çekiyorum. Hadi baba. Şimdi bakın. Ormancının o koridor, hani minyon dalgasını kontrol eden bir koridora baskın yaptığı zaman ne kadar çok şey kazanıldığını kendiniz görün. Eşit geçen, hatta Yorick'in bir tık üstün olduğu bir eşleşmede ormancı ile beraber güçlü olan Fiora bir tane baskın aldı ve sonuç bu arkadaşlar. Oo, bir dakika, Zilean son anda ultisini kullandı. Yalnız Lulu da geldiği için burada agresif oynuyor Armut. Orada Xayah'ı direkt öldürüyor. Oo, Flash W. Armut burada Yorick'i de öldürüyor ve birden bak, birden inanılmaz bir fark açıldı oyunda. Takım arkadaşlarının alt koridorunun burada şeyi var mı? Var. Okey. Ama ilk oradaki üstünlük sadece Ivern geldi. Bitti olay. Zaten en başından beri Armut, emin olun bunun için minyon dalgası biriktiriyordu. Bunun için yapıyordu. Yani genelde bunun için yapılıyor diyeyim. Hepsinde onu istemiyor olabilir. Ama kesinlikle ve kesinlikle o minyon dalgasını biriktirdiğiniz zaman ormancı duo, bakın. Gerçekten söylüyorum. Smurf kasarken, bir şeyler kasarken üst koridor ve orman duosu gerçekten çok iyi. Bakın orta koridor orman çok daha güçlü. Bunda hemfikiriz. Ama orta koridor orman oynamak üst koridor orman oynamaktan daha zor. Çünkü üst koridorla orman oynuyorsun diyelim. Üst koridora kule altı yapıyorsun. Bunu genelde karşı ormancılar karşı baskın yapmadığı için direkt olarak basit bir şekilde direkt oyun bitiyor. Yani kule altı yapabiliyorsunuz vesaire. Ama burada ne denir ona? Üst koridora gelinmedi. Öyle bir sıkıntı oldu ama burada farmını yapmayı bırakmadı. Birebir de skor vermesine rağmen farmda çok büyük bir üstünlük sağladı. Tek bir baskınla. Bunu kesinlikle yapın. Ormancınızla doğu girdiğinizde minyon dalgasını stackleyin. Minyon wave'i stackleyin, yani biriktirin. Deyin ki kardeşim biz buraya dive atabiliriz. Atın, ölün. Sonra bir daha atın. Bir daha ölün. 3 maç kaybedin, 5 maç kaybedin. Ama sonunda siz kazanırsınız. Çünkü öyle öyle öğreneceksiniz. Yani bir tanesini kule altı yapacaksın. Kötü oynayacaksınız. Maç tekrarını açın arkadaşlar. Deyin ki abi bak burada böyle yaptık. Bak burada böyle yapsaydık daha iyiydi. Gidin bazen atıyorum şeyseniz bazı yayıncılara, profesyonel oyuncular var. Gidin adama 2-3 lira atın. Bağış olarak yani kaç paraysa Düşük limit. Abi şu videoyu izler misin? Bu koridorda nasıl oynamalıydık bu kule altı yaparken falan deyin. Bunları hani illa üst koridor olmasına gerek yok. Gidin, bir sürü yayıncı var, profesyonel oyuncu. Onlara gidip mesela bunu yapabilirsiniz. Örnek veriyorum. Veya işte ulaşabildiğiniz veya bir yer varsa klip haline getirip onlara atabilirsiniz. Bence bunları yaparsanız oyunu öğrenme şeyiniz daha çok artar. Yani kule altı yapmak çok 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 önemlidir. Hatta şöyle diyeyim, kule altı yapabilen takımlar ve yapamayan takımlar diye 2'ye 3'e ayrılır takımlar genelde. Hatırlar mısınız bilmiyorum. 2019'da Royal Youth Closer Armut Pilot'la şampiyon olduğunda sürekli ama sürekli Royal Youth alt koridora kule altı yapıyordu. 2 level, 3 level, 4 level, 5 level fark etmez. Hatırlarsınız, gidin izleyin isterseniz. Tolerant sürekli Nautilus oynuyordu. Kule altı yapıyorlardı. Minyon dalgasını güzel ayarlıyorlardı. Kule altı yapıyorlardı. 2018 ya da 2019 Supermassive Frozen'lı kadro 2019 olması lazım. O kadro Zeitnot'la Wolf'le beraber alt koridora yapıyordu. Ya bunları izleyin, o adamlar nasıl yapıyorsa, profesyonel maçlarda nasıl yapılıyorsa aslında siz de aynısını yapmanız gerekecek. Bakın, izlediğimiz tüm profesyonel oyuncular koridorda geri de düşse, koridorda ışından avantajı kaybetse de, koridorda baskın yese de, ne olursa olsun minyon sayısında bir şekilde oyunda öne geçiyor veya en kötü eşit duruyor. Bunun en büyük sebebi doğru zamanlarda üsse dönüyorlar. Mesela Yorick'in yaptığı o üsse dönüş, o 3. plakayı almayıp ışınlanımı kullanmayayım dedi ya. Başlangıçta bana da güzel geldi. Oha, Lulu Ivern'ın kalkanlara bakın. Oy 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 oy. Lulu'dan bir ulti geldi. Yalnız bir dakika, orayı oynar mı lan? Aha. Ah. Oynayamadı. Şimdi ben de başlangıçta dedim ki aa güzel. Sonra Fiora gitti, 2 plak aldı ya. Yorick'in orada demesi lazım ki. Yorick'siniz siz diyelim. Ha bak burada işte ışından atmam lazım. Adama plaka verdim boş yere. Yorick kazanıyor olarak düşünün. Adama boşuna plaka verdi. Diyecek ki adam. Ha bak burada hata yaptım. Bir dahakine burada bir plakaya daha zorlayıp ışından alacağım. Ay ışından atacağım. Ama adamın ışından olmaması lazım. Gibi gibi şeyler. Bunları kesinlikle düşünün. Şimdi Armut'un büyük ihtimal o yani çok eğlencelidir bu Lulu Ivern'le beraber oynamak. Onu da net bir şekilde söyleyeyim. Yani desteğim Lulu, ormancım Ivern olunca kastıysam oyunda harbiden o oyun oynamak çok zevklidir. Şu an Vayne oynadığını düşünsenize bu takımda. Vayne oynuyorsunuz. Nişancı falan. Acayip zevklidir. Bu arada üst koridorda bir savaş çıkmış. Xayah'yı yakalıyor. W gelir o şeye, E'lere. Aynen öyle. Çok güzel bir W geldi. Solid. Orada Zed'i de yakalıyor. 3'te 3'ünü aldı. 8-2-0. Armut çok bir şey yapmamış gibi gözüküyor. Ki zaten evet yapmadı da aslına baktığınız zaman. Ama yaptı. Ne yaptı? Arkadaşlar ormancıdan hiç yardım almadan, karşı ormancıdan baskın yemesine rağmen, erken oyunda ışınlan artı sıçrasını kaybetmesine rağmen, birebir de ölmesine rağmen koridorunda inanılmaz geri düşmedi. Bak bu çok önemli bir şey. Şimdi tekli dereceli de bunun sıkıntısını yaşıyoruz. Sen adamdan daha iyi oynarsın ama karşı ormancı geldiği için Senin ormancın gelmediği için sıkıntı yaşarsın koridorda. Çok geri düşersin. Toparlanamayacak seviyede geri düşersin. Ama Armut burada seviyeyi eşit tutmaya çalıştı ve başardı. Üstüne belli bir dakikadan sonra da Ivern geldi. Üstünlüğünü tamamen kanıtladılar. Çok büyük bir fark açtılar Yorick'e. Bayağı hani orada zaten oyunun kilit noktası o ilk Ivern'ün üst koridora gelişi, oradan kule alışları ve 50 milyonluk bir fark açılışı direkt olarak ve burada artık Yorick'i zaten çok basit bir şekilde birebir de öldürmeye başladı. Orada yalnız bir dakika, Ivern geliyor. Orada ölmez. Fiora'yı kolay kolay yanında Ivern varken öldüremezsiniz. Sıçra geldi. Oo, Lulu da geldi. Şimdi işte eğlence başladı. Burada herkes öldürüyor. Full can çıktı bakın. %20 canı vardı. Full can çıkıyor ve hala savaşmaya devam ederken full can oldu. Kendisinin de zaten çok fazla can çalması var. Gördüğünüz gibi kan içen artı Vahşi Hidra bayağı bir fazla. Burada 15. seviyede olacak mı? Olamadı. Burada maç bitiyor arkadaşlar. Bakalım bir skor daha alacak mı? Alamadı. Asist aldı. Burada maç bitiyor. Şimdi genel olarak baktığınızda maçta şunu diyebilirsiniz. Abi zaten takımı iyi geldi. Arkadaşlar biz burada adamların takımı iyi geldi mi kötü geldi mi vesaireleri konuşmuyoruz. Bu adamların takımı gelse de bu adamlar lig atlayacak. Bu adamlar her zaman challenger olabiliyor. Chovy'yi gördük. 20 maç oynamış adam. 19'unu kazanmış. Takımı mı iyi geliyor? Hayır abi, adam iyi oynuyor. Siz bu maçta adamın takımını vesairesini boş verin. Kendi takımınızı da boş verin. Kendi oyununuzu geliştirmeye çalışın. Kendi oyununuzu geliştirdiğiniz zaman bir haftada lig atlayamazsınız. Öyle bir yeteneğim olsa zaten şu an trilyonerdim. Alırdım çocukları, gel seni plat yapacağım. Gel şöyle yapacağım. Herkes bu bir haftada olacak bir şey değil. Ufak ufak yavaş yavaş bazı eksikliklerini görmek. Eksiğini görebiliyor musun? Tüm olay bu. Eksiğini göreceksin ki düzeltesin. Bunlar önemli. Koridor aşamasında bence güzel bir koridor oynandı. Üste dönüşler vesaireler, hatalar yapıldı. Bence güzel bir maçtı. Kendi adıma bir şeyleri gördüm. Yani kendimce ben de izlerken bazı şeyleri öğreniyorum. Bakmayın. Sizle beraber benim de öğrendiğim şeyler oluyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yani size güzel bir maç hani seçemediysem kusura bakmayın ama benim açımdan gerçekten çok güzel bir maçtı. Çünkü koridor aşaması tekli dereceli de çok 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 önemli. Hatta her şey. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Dediğim gibi 8 milyon TL'lik vlog da çok yakında 2-3 gün içerisinde kanala gelecek. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.